Sayın Mert Bey, kendi özgür iradenizle Sude Hanım'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet, tabii ki de kabul ediyorum. Sayın Sude Hanım, Mert Bey'le kendi özgür iradenizle evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Ay tabii ki de evet. O zaman Türk Medeni Kanunu'nun bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Berk hiçbir şey söylemedi. İçindeki çığlığı boğazına gömdü. Ama bilmediği bir şey vardı. Bu evlilik gerçek değildi, bir görevdi. Sude, aslında gizli bir ajandı ve bu nikah onun maskesiydi.
Bak kardeşim, senin gözünde Sude hala bitmemiş. Biliyorum, anlamadım mı sanıyorsun? Çoktan anladım ben bunu. Çünkü sen benim kardeşimsin. Ama şimdi gerçeklere odaklanmalıyız. Sibel bulunmuş olabilir ama onu kaçıran adamı hala bulamadık ve tekrar Amerika'ya döndük. O hala dışarılarda bir yerlerde elini kolunu sallayarak geziniyor.
Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bir daha Sibel'i kaçırmaya çalışabilir. Neden olmasın? O yüzden önlem almalıyız. Belki de haklısın abi. Biliyorum. Ben de o adamı bulmamız gerektiğini biliyorum çok iyi, net. Merak etme, bunun için bir ekip toplayacağım. Ama bayağı sağlam tanıdıklarım var. Güzel bir ekip kuracağım abi. Ve o adamı yakalayacağız hep birlikte. Merak etme sen. O zaman sen ekibi kur. Yarın hep birlikte yeni ipuçlarına bakarız. Nerede olabilir bu herif? Nereye saklanmış olabilir? Ee, tahmin ederiz. Hallederiz hep birlikte.
Berk aslında haklı olduğunu düşünmüyordu. İçinde o düğün sahnesinin bir oyun olduğunu seziyordu. Ama bunu söyleyemezdi. Çünkü kanıtı yoktu. Kalbinde fırtına kopsa da dudaklarında sessizlik vardı.
Selam kızlar. Ben de sizi arıyordum. Evet. Artık sizlere işim düştü. Ama bundan sonra uzun süreli çalışacağız birlikte. Tabii kabul ederseniz. Ya hoş geldin Berk. Özlettin kendini vallahi. Bayağıdır gelmiyordun, uğramıyordun. Ne oldu? Ne işi bu da işin düştü de gel, geleceğin tuttu buralara kadar. Ya abimin çocuğunu kaçırmıştı bir tane herif. Tamam, çocuk bulundu da herifin nereye kaçtığını, nerede saklandığını bilmiyoruz. Onu bulmamız gerekiyor. Bunun için sizlerin yardımına ihtiyacım var. O yüzden bir ekip olacağız. Eğer kabul ederseniz tabii. Ha yok, biz yolumuza bakacağız derseniz siz bilirsiniz. Kimseyi zorlamıyorum da. Ya Berk, lafı mı olur? Sen bizim için neler yaptın? Tabii ki de yani kabul ediyoruz teklifini. Seni öyle ortada bırakmayız hiçbir zaman. İyi ki geldin, hoş geldin. Berk, ben de seni çok özledim. Arada uğra yani buralara. Hiç gelmiyorsun. Teşekkür ederim kızlar. İyi ki varsınız. Merak etme, artık daha çok sık görüşeceğiz bu bahaneyle. Artık birlikte bir işe koyulacağız sonuç olarak. Ama çok sürmez. Yani siz olduğunuz sürece hiçbir şey kaçmaz bizden. Çok kısa sürede buluruz herifi. E, yarın abimle toplanacağız. Siz de gelirsiniz, beraber gideriz. E, yeni ipuçlarını falan konuşacağız. Neler yapabiliriz bunları konuşacağız. Ondan sonra da planımıza, yolumuza bakacağız artık. Herif nasıl bir şeyse çok iyi saklanıyor ama bir türlü bulamadık. O kadar Rusya'ya gittik geldik, yok yani. Sude ya evlendi ya da evleniyor. Biliyorum.
Ama bu işin arkasında bir şey var. Kız kolay kolay evlenmezdi. Bu maskenin altında gerçek bir plan var. Eminim buna. Neyse, yakında çıkar kokusu. Emir, oyunu yanlış oynuyorsun. Sude'nin gerçek planını öğrenirsen bu senin için hiç ama hiç iyi olmaz. Plan başladı. Düğün sadece bir maskeydi. Asıl oyun şimdi başlıyor. Mert Bey.
Artık herkes kendi oyununu oynamaya başlamıştı. Kadri abi çayla uğraşırken, Burak ve Berk Rus ajanının izini sürüyordu. Ama gölgelerin içinde gizlenen gerçek çok daha tehlikeliydi. Çünkü Sude aslında bir ajandı.